Explorer adlı kanala hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle e, bugün sizlerle e, Google Play Store'da Google Play Store'daki e, e, şöyle diyeyim arkadaşlar, Android telefonlarda Google Play Store'daki ücretli uygulamaların dosyasını, daha doğrusu ya Google Play yerine geçen ücretsiz bir uygulamayı tanıtacağım arkadaşlar. O Google Play Store'daki ücretli uygulamalar, o da ücretsiz. Ama tabii o dosyasını indiriyor, uygulamasını indirmiyor. Dosyasını indirip kuracaksınız arkadaşlar. Şimdi hemen arama yerine yazıyoruz arkadaşlar. Ee, şey yazıyoruz arkadaşlar buraya. Ee, Aptoide. Aptoide yazıyorsunuz arkadaşlar. Git tuşuna basıyorsunuz. Bekliyoruz. Ee, yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, açıldı. En baştakine basıyoruz arkadaşlar. Yüklendikten sonra en baştakine basıyoruz. Neden basmıyor? Bas. Heh, evet. En baştaki çıkan yazıya basıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, aynen böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Üstte de gördüğünüz gibi Aptoide yazıyor. Altta reklam var ve şuradaki e, şeye basacaksınız arkadaşlar. E, şimdi yeşil, yani bakın şöyle bir şey diyeyim. E, indirme tuşu var şurada. Yani kırmızı bir indirme var. E, beyaz bir butonun içinde de şöyle yazıyor. Install ve install e, new. Install new yazıyor. Yani indir tuşu arkadaşlar. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. İşte durun, olmadı. Yani işte ona basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada e, install new kısmına basıyorsunuz, iniyor arkadaşlar. E, bu uygulama. Uygulama indikten sonra kuracaksınız arkadaşlar. Kurdunuz diyelim. Kurdunuz. E, logosuna geliyorsunuz arkadaşlar. E, logosu bu e, top resimli benim bir oyunum var. WhatsApp WhatsApp'ın iki, iki sağ tarafındaki şey Google Play Müziğin üstündeki uygulama logosu. Şu an üstüne basılı tuttuğum. Yani işte bu arkadaşlar. Bu uygulamaya basıyorsunuz.
Bekliyoruz arkadaşlar. Ee, tabi size böyle bir şey çıkmayacaktır arkadaşlar. İlk yüklediğinizde böyle reklamlar çıkacaktır. Siz en son böyle sağa doğru geç geç geç, yani ekranın sağ tarafından tutup sola doğru kaydırıp sonuna kadar getireceksiniz. En, en altında da tamam düğmesi var. Ona bastığınızda böyle yer gelecektir arkadaşlar. Arama yerine istediğiniz herhangi bir oyunu yazabilirsiniz. Mesela ben Minecraft hayranıyım. O yüzden Minecraft yazacağım. Ve arkadaşlar bir özellik daha. Bunda istediğiniz herhangi bir sürümü indirebiliyorsunuz. E, Minecraft yazdık. Hemen e, P E yazalım. E, Pocket Edition. Boşluk bırakın. Mesela şu an son sürümü ne arkadaşlar? sıfır nokta on beş nokta sıfır mı? Hadi canım, bence yoktur öyle bir şey. Ama öyle bir şey varsa hemen indireceğim. on beş nokta sıfır çıkmış. Hayret, benim hala haberim bile yok arkadaşlar. Bakacağım. on beş nokta sıfır. Ha, o FIFA mıymış? Ya ne FIFA'sı, işte burada. Ee, buradaki Minecraft'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Minecraft ücretli bir oyun, on beş T L Google Play Store'da. Bakalım bu sürümü neymiş, ben çok merak ettim arkadaşlar gerçekten. Yani eğer son sürümü ise hemen indireceğim arkadaşlar. Hemen, hiç bekletmeyeceğim. Hatta bu videoya, videoda direkt, aa gerçekten de öyle. Hemen indiriyorum, hemen. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Bari hemen direkt Minecraft'ımı kaldırmam lazım diye diğerini. Hemen anında. Hatta kaldırmayayım, kalsın. Diğeri de insin. Ee, hatta kaldırayım gitsin arkadaşlar. Şurada indirilenlerden hemen e, kaldır diyeyim. Ee, şu Minecraft sıfır nokta on dört nokta sıfır. Şu an kalktı arkadaşlar, evet. Şimdi e, dosyamız yükleniyor şu an. Bakar, bakalım istiyorsanız. Evet, şu an yükleniyor. İşte Apto inerken Aptoide yazacak. Ondan sonra işte indiriliyor. Aptoide indiriliyor. İşte altından da Minecraft, o mavi çizginin altından da yine Minecraft sıfır nokta on beş yazacak. Pocket Edition sıfır nokta on beş yazısı çıkacak.
Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu WhatsApp'tan da mesaj gelmiş bu arada. Neyse hemen yüklendi diyelim arkadaşlar. Ben videoyu bitireyim. Yüklendi diyelim arkadaşlar. Tabi yüklendiğinde direkt sizin önünüze çıkacak e, kur düğmesi ve iptal düğmesi çıkacak. Siz kura bastığınızda kurulacaktır. Eğer orada iptale bastığınızda tekrar gelmek istiyorsunuz. İndirilenleri indirilenler e, uygulamasına gelin. Yani buraya inecektir arkadaşlar. Ee, tabi bu başka, bu, bu bir resim arkadaşlar. Ben bir resim indirmiştim. Kanalımın kanalımın fotoğrafını indirmiştim arkadaşlar. Açık açık konuşayım. Kanalımın fotoğrafını indirmiştim. Ee, onun resmi isterseniz gösterebilirim. Neymiş? Anlamadım. Yeniden mi yüklüyor yoksa? Ha, yok. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada ben şöyle bir şey de söyleyeyim. Kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Hatta ikinci videosu arkadaşlar. Ee, kanalımın ikinci videosu. Birinci videosu bundan önce müzik nasıl çekilir? Yani ne çekilmesi, müzik nasıl indirilir? Onu çekmiştim arkadaşlar. İsmim Onur. Ben kendimi tanıtmayı unutmuştum zaten diğer videomda. Ee, ismim Onur. Ben videoları sadece tek başıma çekeceğim. Yani kimse şey olmayacak. Ve bu arada e, siz yani dersiniz bu kanal ne biçim isim, ne biçim ismi var bu kanalın falan dersiniz diye e, e, onun açıklamasını da yapayım. Android Explorer e, anlamı ne? E, Android kaşifi arkadaşlar. Türkçe karşılığı Android kaşifi derken Minecraft P E çıktı. Evet, böyle bir ekran gelecek. Kura basacaksınız. Bekliyorsunuz, yükleniyor. Biliyorum sessizlik oldu. Ee, bundan sonra arkadaşlar şey yapacağım. Yapacağım. Sıkıl, sıkılmayın diye arka plana müzik koyacağım. Yani sırf siz sıkılmayın diye. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Hatta açmayacağım arkadaşlar. Direkt videoyu bitireceğim. Ee, şeyden sonra açarım. Videodan sonra açarım. Evet. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayın. Yorum like atmayın ne ya? Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve inşallah izlediğiniz, yani inşallah işe yaramıştır arkadaşlar. Yarayacağını da düşünüyorum.
Yarayacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi abo e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum atmayı, hatta like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, diğer videolarımda görüşmek üzere.